Bandırma ve Erdek, sonra Sakarya, Pamukova, Geyve, ondan sonra Gemlik, Mudanya ve burada Çınarcık'ın devamında Marmara Ereğlisi önündeki kısım. Tabii geçmişte baktığımız zaman bu fay hatları üzerinde altı buçuktan büyük, yediden büyük depremler meydana gelmiş. Dolayısıyla benzer depremleri tekrar üretme potansiyeline sahipler. Kuzey Anadolu'nun en doğusundan baktığımızda kırk elli kilometre Erzincan'ın kırk elli metre kilometre doğusunda kalan Yedisu fayı zaten biliniyordu. En doğuda en gergin fay olarak burası gözüküyor. Ancak batıya doğru geldiğimizde Marmara Denizi'ne kadar Yedisu fayından daha gergin bir fay görmüyoruz. Ancak Marmara bölgesine geldiğimizde Yedisu fayından çok daha gergin fayların olduğunu görüyoruz. Haritaya dikkat edecek olursa bin dokuz yüz doksan dokuzda İzmit ve Düzce'de meydana gelen hattın çok soğuk renkte olduğunu görüyoruz. Koyu lacivert renkte olduğunu görüyoruz. Çünkü deprem bin dokuz yüz doksan dokuzda oldu ve ancak yirmi dört senedir bir yer hareketi nedeniyle enerji biriktiriyor. O yüzden burası soğuk. Isınması için, yani gerginliğin artması için çok daha uzun yıllara ihtiyaç var. Ama hemen onun altında baktığımızda Sakarya'dan Geyve'ye doğru dönen, Pamukova Geyve'ye doğru dönen bir hat var. Oranın oldukça sıcak renkte, kırmızı renkte olduğunu görüyoruz. Burada en son depremin binli yıllardan önce olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yıllık yer hareketlerini buraya uyguladığımızda fayın doksan dokuz depreminden sonra özellikle kuzey kollar üzerindeki fayların faylar üzerinde duruluyor. Haritada gördüğünüz gibi Çınarcık segmentinin sarı renkte, yani gerginlik seviyesinin artmış olduğunu, hemen e, batısında da onun uzantısında Marmara Ereğlisi Silivri önlerindeki hattın ondan daha da gergin olduğunu, turuncu renkte olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu orta kol üzerinde hani Çınarcık e, e, Tekirdağ kadar olan kısımda Marmara Ereğlisi ve Silivri önündeki kısmın daha gergin olduğu yer hareketlerine göre e, tablo böyle çıkıyor. E, ama her ne kadar bura, buralar gergin olsa da e, baktığımızda güneyde özellikle Gemlik Deniz'in, Gemlik Körfezi'nden denize dalan ve Mudanya önlerinden devam eden e, hattın e, oradan daha da gergin olduğunu, kuzeydeki koldan daha gergin olduğunu, ama biraz daha batıya geçtiğimizde ise Bandırma ve e, Erdek'teki kollarınsa hepsinden daha da gergin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bizim bu çalışmamızdan hareketle baktığımızda sadece İstanbul anlamında kuzey koldan değil, Sakarya'dan güneye dalan Geyve Pamukova hattında devam eden, yine Gemlik'ten Mudanya yönlerinden devam eden ve Bandırma Erdek hattına da son derece dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü bizim yaptığımız çalışmaya göre tarihsel depremlerden yola çıkarak ve yıllık hareket hızlarına bakarak elde ettiğimiz gerginlik değerlerine göre bu hatlar diğerlerinden çok daha gergin durumda gözüküyor. Tabii bu e, fayların büyüklüğüyle e, ilişkili e, bu bir durum. Eğer fay uzunluğu alt, e, otuz kilometrenin üzerine çıkıyorsa bu fayın yedi üzerinde bir deprem üretme potansiyeli ortaya çıkıyor kendiliğinden. Burada var tabii ki. Geçmişte tarihsel depremlere baktığımız zaman da bu faylar zaten tarihin değişik zamanlarında yedinin üzerinde büyük depremler üretmişler. <clears throat> Mesela Mudanya önündeki e, Gemlik'teki fay, tarihsel döneme baktığımız zaman e, altı nokta altı büyüklüğünde bir deprem üretmiş. Bandırma tarafındaki biraz daha büyük, yedi nokta iki idi yanılmıyorsam. E, o civarda depremler var. En e, gergin bu hat. Bakın burası Bandırma ve Erdek tarafı. Sonra ikinci sırada e, burayı e, gösterebiliriz. Üçüncü sırada Gemlik tarafı. E, dördüncü sıraya da bu bölgeyi koyabiliriz. Bir de bakın burada gördüğünüz üzere Marmara Ereğlisi önlerindeki kısmın daha gergin olduğunu görüyoruz. Şu kısım biraz daha açık sarı. Batıdaki kısım daha gergin. Ancak hangileri daha gergin dediğiniz zaman bunlardan daha çok güneydeki bu kollar kuzeydeki koldan daha gergin. Sakarya'dan batıya doğru devam ettiğimizde Marmara Denizi içerisinde ve etrafında Kuzey Anadolu fayının dallandığını, kuzeyden güneye doğru birbirine paralel de önemli bir gerginlik olduğunu görüyoruz. Şimdi Kuzey Anadolu fayı üzerinde baktığımız zaman geç, geçmiş tarihsel depremlere de baktığımızda en gergin olarak gözüken fay Yedisu fayı.